Pişt. Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz baba. Sen ne yapıyorsun?
Berat. Ne yapıyorsun oğlum? Evet, okul da bitti. Ne yapacağız biz şimdi 15 gün boyunca? He Berat?
Ne yapalım?
Ne yapacağız Buğra?
Bilmiyorum.
Sen ne yapacaksın? Berat sen ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Ne yapalım? Bir fikriniz var mı? 15 gün boyunca biz ne yapacağız evde? Sıkılacağız.
Sıkılırız büyük ihtimalle, evet.
Dört duvar arasında sıkılacağız.
Bir hafta sıkılırız, ondan sonra dershanem var zaten.
Bu nerenin anahtarı bilen var mı?
Deponun değil mi o?
Deponun anahtarı, garajın anahtarı.
Tamam.
Evet.
Niye çıkardın ki oradan?
Niye çıkardım ben bu anahtarı biliyor musunuz?
Niye?
Bir fikriniz var mı? Hadi tahmin et bakalım niye çıkardım.
Bisiklet sürsek hava soğuk. Akülü araba soğuk. Skuter içinde soğuk. Ne yapacağız baba?
Evet. Depoyu düzenleyelim mi 15 gün boyunca?
Baba 15 gün boyunca depo düzenlenir mi ya?
Niye sıkılır mısınız?
Baba deponun işi 2 saatlik 3 saatlik bir şey.
Bizim deponun işi mi 2 saatte geç.
Hı.
Bir gün boyunca o depo düzelmez Buğra.
Tamam bir gün hadi 15 gün boyunca ne yapacağız?
Evet, geriye kaldı 14. Evet Berat, bir fikrin var mı?
Yok.
Benim var.
O zaman evet.
Tatile gideceğiz.
Yaşasın. Nereye gidiyoruz Berat? Nereye gidiyoruz? Tatile gidiyoruz, bahçeli eve gidiyoruz.
Bahçeli eve.
Gel gel buraya gel. Yakala bakayım şu deponun anahtarını. Al bakalım. Şimdi gidiyorsunuz abiyle birlikte depoya iniyorsunuz. Tamam mı?
Tamam.
Valizleri alıp geliyorsunuz. Koş.
Tamam hadi be.
Koş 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 koş. Geldiniz mi?
Geldik baba.
Anahtarı alayım bakayım Berat'ım. Valizleri getirdiniz mi? Hangi valiz senindi?
Getirdik. Bu benim.
O senindi. Kahverengi de Berat'ındı.
O Berat'ın, şu da
Hemen valizleri ne yapıyoruz Berat?
salona götürüyoruz.
Salona alıyoruz. Yaşasın. Çok mutlu oldunuz mu?
Evet.
Ha?
Evet.
Yaşasın. Denizi göreceğiz, denizi.
Yaşasın.
Başka bahçeli eve gidiyoruz. Bahçede oynayacağız. Bol bol gezmelere gideceğiz. Koyun bakayım valizleri yere.
Bizim kedilerimiz duruyor mudur?
Kediler duruyordur.
Benim dürbünümle daha çabuk görürüz.
Aa bir dakika.
Aa dürbünle ya.
Ben şeye sordum ya. Murat abiye sordum.
Ne?
Neydi bizim o kedi? Balım balım. Balım kaybolmuş 2 haftadır.
Kayıp mı olmuş?
2 haftadır kayıpmış balım.
Buluruz, biz buluruz ya.
Biz buluruz balım ya. Bahçelere gireriz. O limon limon bahçelere falan.
Ya aynen.
Evet, limon toplayacağız.
Ah, limonu toplayacak mıyız?
Portakal toplayacağız. Berat o ne?
Denizi görmek için.
Denizi görmek için değil, adaları görmek için.
Aa, bir ada vardı, onu görürüz.
Evet. Bak Berat var ya, üstünden başından önce dürbününü koyuyor. Evet, valizleri yatırın yere bakalım Berat. Aç bakalım valizini sen de Berat. Buğra abi sen de aç valizini.
Bunu şuraya koyalım.
Şimdi bu valize ne koyacağız? Ne koyacağız? Ne koyacağız Berat?
Bu valize benim üstüme, o valize Berat'ın üstünü koyacağız.
O zaman koşup gidiyorsunuz. Herkes kendi odasına gidiyor.
Evet.
Üstünü alıp geliyor. Berat koş.
Hadi Berat koş.
Fırla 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 fırla. Getirdin mi Berat?
Evet.
Ne onlar?
Benim kıyafetlerim.
Senin kıyafetlerin mi? Ama o valiz senin değil. O valiz abinin. Sen valizini aç bakayım, aç bakayım. Oradan oraya aktaracağız. Ne almışsın kıyafet bakayım Berat? Oo, altları almış. Pijama takımını almış Berat. Başka? Berat sen sadece alt giymeyeceksin değil mi?
Hayır.
Aferin, güzelce yerleştir. Dur dur, daha bağlama bağlama. Üstlerini de alıp gelsene, koş. Koş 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 koş. Üstlerini de al gel. Çorap da almayı unutma.
Getirdin mi üstlerini?
Ben de getirdim baba.
Çoraplarını getirdin mi sen de?
Evet.
Hemen yerleştir. Bak Berat yerleştirdi. Berat üstlerini aldı, altlarını aldı, çoraplarını aldı. Dürbününü aldı. Başka? Buğra abi sen ne aldın?
Ben çoraplarımı aldım.
Alt aldın, çorap aldın, üst aldın.
Üst aldım.
İç çamaşırlarınızı hazırlayacağız. Onları sonra hazırlarız biz.
Ha, bir de pijama aldım.
Bak, pijama. Aferin sana be. Adamım ya. Biliyor bu işi. Berat da, bak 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 Berat dur daha bağlama. Onun içine daha çok şey koyacağız. Çok. Onun içine iç çamaşırlarımızı koyacağız. Ondan sonra üst tarafa da şeyleri koyacağız.
Ne?
Diş fırçası, diş macunu. Onlar önemli.
Aa, onlar da var Berat.
Onları unutmamak lazım. Evet. Başka? Oyuncak. Aa Berat bir dakika. Sana yeni aldım. Dama nerede dama?
Tamam mı? O şey hemşireler odasında.
Evet koş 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 damayı getir. Koş.
Koş Berat.
Getirdin mi Berat? Damanı da yerleştir onun içine. Tamam, fazla kıyafet almamıza gerek yok. Zaten bir hafta kalacağız.
Aynen.
Ondan sonra geleceğiz. Oo, denizi göreceğiz. Aa, balık tutma.
Balık da tutacağız çak.
Tam mevsimi vallahi. Çak Buğra oley. Berat çak. Balık tutmaya gideceğiz ve tam mevsimi. Şey yoktur değil mi? Balon balıkları gitmiştir bence ya.
Hatırlıyor musun? Bir keresinde atmıştık, balon balığı tutmuştuk.
Vallahi olta gidip balon balona saplandı ya.
Yani var ya hiç balık yok sanki.
Berat kapatma kapatma. Daha çok şey koyacağız onun içine. Bir iki oyun.
Dürbünümü koyuyorum, dürbünümü.
Dürbün önemli. Çünkü biz adaları gözetleyeceğiz.
Aynen. Adaları izleyeceğiz aynen.
Evet, adaları izleyeceğiz değil mi Berat?
Evet.
Çok güzel. Başka? Başka ne kaldı?
Başka bir çamaşırları kaldı.
Berat gitti. İç çamaşırlarınızı da alın gelin.
Hadi Berat.
Aa Berat.
Berat etkinlikleri götürmeyecek mi?
Etkinlik kitabımızı da koyalım hemen. Aferin sana. Bahçede otururuz. Ondan sonra dama oynarız. Tavla oynarız. Ondan sonra satranç oynarız. Etkinlik de yaparız Berat.
Ben bir şey unuttum.
Heh.
Alıp geleyim mi?
Ne?
Bir sürpriz olsun.
Tamam hadi al gel koş. Onlar ne Buğra?
Soru kitapları.
Oğlum sen tatilde test mi çözeceksin ya?
Ödev verdiler.
Ödev mi verdiler?
Evet.
Mecbur o zaman alacaksın. Koy onları da.
Bir şey olmaz, her akşam siz etkinlik yaparken ben test çözerim.
Tamam. Berat koş.
Geldim.
Neredesin oğlum? Evet, valizlerimiz hazır mı? Kısmen hazır.
Hazır.
İç çamaşırlarımızı da koyacağız.
Hı.
Ondan sonra diş macunumuzu, diş fırçalarımızı da koyacağız. Başka bir şey kalmıyor.
Diş fırçalarını ben koyabiliriz.
Bunları arabaya yerleştirdikten sonra skuterları falan koyarız arabaya.
Aa, onları da koyacağız.
Berat'ın bisikletini de bağlayacağız.
Tamam.
Arkadaşlar biz tatile gidiyoruz. Sömestr tatiline gidiyoruz. Bir hafta kalacağız. Buğra abinin dershanesi olduğundan dolayı bir haftadan sonra geri döneceğiz. Biz neler yapacağız? Balıklar tutacağız. Deniz kenarına gideceğiz. Arkadaşlar biz denizi çok seviyoruz. Ormanı da çok seviyoruz. Ve sessizliği de çok seviyoruz. O yüzden nereye gidiyoruz Berat? Bahçeli eve gidiyoruz.
Evet.
Yaşasın, sarıl abiye. Oley!
Sarıl.
Hemen abiye sarılman lazım. Öp abi. Oy ben sizi yerim. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bu videomuza kocaman like istiyoruz. Berat okey. Bay bay.
<laughs> Karıştırdı ya.
<laughs> Şaşırdı. Hadi baştan yapıyoruz. Berat okey. Bay bay. Öpücük. Oo. Arkadaşlar hoşça kalın.
Hoşçakalın.